Merhaba Hacı C R izleyicileri. Evet, videoya ben geç girdim. Şöyle bir olayı anlatayım arkadaşlar. Az önce izlediğiniz kayıtta ben kartlarımı yükselttim. Hatta göstereyim. Bir sürü kartımı on ikinci seviye yaptım. Ve bu sayede on beşinci seviye oldum. Burada da görebileceğiniz üzere. Fakat görüyorsunuz ki Prenses Kulelerim on dört. Kayıtta izlediğiniz arkadaşlar seviye sandığı bana elli bin tane elit kart verdi. Benim onları buna basmam gerekiyormuş. Ama kayıtta yine izlediğiniz üzere ben Barbar Variline bastım. Çünkü sandım ki Kule Prensesim de on beş oldu. Neden? Eskiden bu oyunda işler böyle yürüyordu. Sen on beş seviye olduysan arkadaşım prensesin de on beş falan oluyordu ama işte işte güncelleme falan gelmiş arkadaşlar, öyle diyorlar. Öyle diyorlar. Ondan dolayı biraz sıkıntı olmuş. Muş muş başını. Maç oynayalım bari dedim hadi hazır sesim de girmişken devreye. Ee, görüyorsunuz rakip on beş. <laughs> Prenses kulelerini on beş yapmış. Bizim kuleler on dört. Ha hayt. Küçük bir şaka arkadaşlar. Rakip de gülüyor bize. Biz de ona gülelim. Nerede bizim gülme? Şöyle girelim.
Yani ya bu, bu ne yapıyor arkadaşlar bu arada? Bilgisi olan var mı? Ne yapıyor? Bu ne, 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 ne? Ne yapıyor bu? Nasıl savunacak mesela bunu? Hadi savunsun bakalım. Evet, Tomruk. Sonra. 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 Evet, bu arkadaş troll yapmış. Onu anladık arkadaşlar. Ay ay. on beş seviye olunca arkadaşlar kuleler on beş olmuyor aslında. Bak şimdi orayı yanlış anlamışız. Orayı yanlış anladık. Teşekkür falan ediyor. Bunun dili de uzun. Neyse hacılar. Bak ne yapacak şimdi? Ne, ne yapmaya çalıştığını anlayabildiyseniz. Ben anlayamadım. Ha, bu arada yani video atmaya başladım uzun süre sonra biliyorsunuz. Sınava falan hazırlanıyorum ben aslında. Bir değişiklik olsun dedim. Hani videolar eğlenceli oluyor. O yüzden. Yani bu arada vuracak aklı sıra. Hatta bırakalım vursun arkadaşlar. Aman. Boş verin. Öpelim arkadaşı. Yani dediğim gibi yani sonuçta yaz tatilinde güzelce geliştirdiğimiz bir kanal. O yüzden dedim ki yani arada böyle video atmak bana da iyi gelir. Hani izleyici performansı, ne bileyim yani görüntülenme sayısıdır falan. Bunlara pek bakmıyorum zaten. Bizi severek izleyen insanlar varsa, onlar keyifli zaman geçiriyorlarsa, videolarımızı izlerken eğleniyorlarsa bizim için iyidir. Neyse dediğim gibi bu rakip troll çıktı baya. Zaten sınav bittikten sonra bol bol arkadaşlar vakit geçireceğiz. Rakip gülüyor. Şimdi bir maçı da hani madem biz kafa tuttuk oyuna, on beş seviye prenses falan bize ters gelir dedik. E madem öyle yani şövalye on dört seviye mi? Bana ne? Evrimli oynayacağım.
Ya arkadaşlar bu adam biniciyle zehir oynuyor. Biz buna yenildik. Anasını satayım. Of, geç geç bu maçı geç. Bir maç daha yapacağız. Karşımızda Salvia var. Bu maçı alır. Aa, arkadaşlar. <laughs> Adamın Prenses Kuleleri on beş. Aa, bizimkiler niye on dört? Tamam, bir daha yapmayacağım. Böyle salak salak konuşuyorum ama. Ay ay. Biz böyle de yeneriz be. Biz böyle de yeneriz. Görelim bakalım nasıl yeneriz. Şöyle bir mezarlık atalım. Arkadaş sanırım X'yi oynuyor. Öyle düşündüm. Eğer doğruysak zehir elimde. Doğruymuşuz. Hadi Barbar Varili. Abicim iskelet niye çıkmıyor mezar taşından? Neyse. Of. Barbar Varili'ni gördünüz mü? on beş seviye. Neyse ya. Of. En azından Barbar Varili'ni erkenden on beş yaptık. Her yere geç yapacaktık çünkü. Hadi bakalım. İşte arkadan şövalye falan atmak X-Y'ine karşı mantıksız. Çünkü bir anda atar X-Y'ini kalırız öyle. Özellikle bu yüzden kenardan da atmayın arkadaşlar. Şey, şövalyeyi X-Y'ine karşı tersten atabilir çünkü X-'yi. Şu ortalardan atın. Oha! Kule görmüyor maalesef. Var mı bir... Yok, gerek tamam, gerek yok. Yani fazla iksir harcadı. O yüzden güzel cezalandırdık. Yani fazla iksir harcadı. Cidden fazla iksir harcadı. <clears throat> Tam ortaya bir mezar taşı gider şu an. İşte roketi öyle atmayacaksınız demek. Tamam. Buradan zehir gitmiyor peki. Bir barbar böyle atalım, desteklemiş oluruz. Tamam. Zehiri şimdi atacağım. X'e gelebilir. Her iki taraftan da bekliyorum ben şu an. O yüzden ortadan bir şövalye atacağım. Kasırgası da var bu arada. Hani kartlarımızı böyle terse falan çekebilir. Aklımızda bulunsun diye söyledim. Yani roketi var ya. Aslında daha da bir rahatım. Çünkü alev topu olsaydı da zor olurdu diyeceğim. Ya uslanmıyor bu. Ben diyor atacağım diyor. Roket atacağım diyor adam. Yani atmak istiyorum kardeşim diyor. Sana ne diyor? Atıyor. Zehiri de sallayalım. Ha, keşke yukarı sallasaydık. Neyse, evrimli şövalye elimizde. X'e gelirse hiçbir sıkıntı çekmeyeceğiz.
Şöyle bir barbar böyle. Yavru ejderha falan böyle. Güzel savunalım yani. Okçuları da aldık. Çok iyi. Evrimli şövalye maalesef zaten ters tarafta. Bilmiyorum, çok fazla işe yaramayacak. Biz şöyle yine ortadan şövalye atalım. Abi terse de atarım ki zehir. Oyunu iki yöne de biz de açalım yani, öyle istiyorum. O bizden daha hızlı döndürebilir kartlarını. Biz ona göre hızlıca atıyoruz. Biz de kart döndürüyoruz bu arada. Onu da söyleyeyim, belirteyim yani. Evet, rakip rokete döndü. Tutacaktır. O yüzden. Bu, bu yüzden barbar verdi. Evet, şu an Tomruğu da attı. Kasırga falan. Tamam ama çok vuruyorum ki. Çok çok vurdum. Gitti oyun. İyi oyundu. Bu şekilde arkadaşlar. Sesimi uzun zaman sonra bu şekilde duydunuz. Bir ara bir video atmıştım. beş bin dört yüz izlendi. Onu, onu nasıl başardık bilmiyorum ama o videodan sonra güzel bir sesli videoydu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.